Esselamu Aleyküm. Arkadaşlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bu sefer bir tünel girişinde beraberiz. Tünel girişinde açtım videoyu. Burası Bilecik, Sakarya Bilecik yolu, Bilecik'e yakın bir mevkide. Bu birinci tünel 840 metre uzunluğunda. İleride daha uzun tünel var. Onu da göstermek için videoyu başlattım. Bugün günlerden pazartesi. Ayın kaçı bir bakayım. 10. ayın 3'ü. Pazartesi. Saat 13:27. Çok güzel bir bölge burası böyle. Kalyon baksanıza böyle dağın arasından. Şu dağın içinden geçeceğiz şimdi. Bu dağın içinden geçeceğiz. Şimdi bayağı uzun bir tünel bu. 2 kilometreden fazla sanırım. Yazıyor girişte. Evet, 2474 metre. 2474 metre uzunluğunda bir tünel. Arkadaşlar, yan yana iki tünel, bir gidiş bir geliş tünel açılmış. Yani gidiş iki şerit, geliş iki şerit olarak açılmış bir tünel. Biz tehlikeli madde normalde bu tünellerden geçirmezler ama bu bölgede alternatif bir yol olmadığı için bizi bu tünellere izin veriyorlar geçmemize. Bazı yerlerde mesela işte dediğim gibi alternatif yol yoksa izin veriyorlar geçmemize. Ama alternatif bir yol varsa bizi alternatif yola yönlendiriyorlar. Tünellerden, köprülerden biz tehlikeli maddeyi geçirmiyorlar.
Çünkü tehlikeli madde taşıyoruz. Allah korusun tünelde bir sorun olsa yolu kapatır. Tüneli uçurabilir. Yani köprüden geçerken köprüyü uçurabilir. Böyle bir tehlike var. Adı üzerinde tehlikeli madde. Bu sebeple mecbur kalınmayan yerlerden izin vermiyor devlet. Sadece mecbur olunan, yani zorunlu olunan yerlerde izin veriyor. Gördüğünüz gibi git git bitmiyor. Daha önce de çekmiştim ama kaç metre olduğu, uzunluğu ne kadar olduğunu söyleyememiştim. Çünkü bakamamıştım girişte kaç metre olduğunu. Ama şimdi öğrendik. Bu 2474 metreydi. Bir önceki tünel de 874 metre mi öyle bir şeydi. 840 mı? Unuttum. Tam rakamı hatırlayamadım. Arkadaşlar Antalya'ya gidiyorum. Antalya'ya doğru devam et dediler. Biz de devam ediyoruz Antalya'ya doğru. Daha Antalya'da nerede yükümüzü boşaltacağımızı henüz bilmiyoruz. Ama oraya doğru gidiyoruz. Kısmet bakalım. Burada yol daralması var.
Bu tür yollarda bizim hız sınırımız 50. Azami 50. O yüzden şimdi 50'den gidiyorum. Diğer küçük araçlar 70'den gidebilir buradan ama biz gidemeyiz. Biz burada bizim sınırımız 50. Ama yine arkadaki araçları fazla bekletmemek adına biraz sınırı aşıyoruz. 55, 54. Arkada çünkü konvoy oluşuyor. Bizi geçme durumları yok çünkü. Bize ayak uydurmak zorundalar. Şu anda arkamızda bir kamyonet, 3-4 araç var. Gittikçe arkadan araçlar çoğalıyor. Birkaç gün önce gene bu yoldan geçtim. Isparta'ya gitmiştim. Isparta Egridir mi? Egirdir. Egirdir. O ismi biraz tuhaf. Eğridir de değil, Egirdir. Oraya gittim. Mavi Deniz'e boşaltmıştım bir önceki seferi. Bu sefer de Antalya'ya aynı yol üzeri gidiyorum. Sadece Isparta'dan Egirdir yoluna dönmüyorum. Direkt Antalya'ya doğru gidiyorum. Isparta'dan Antalya'ya dönüyorum. Aynı yolu, aynı güzergahı kullanıyorum. Bakalım yolumuzda neler göreceğiz. Arkadaşlar, bir konu seçip o konu üzerinden konuşmak iyi olur ama Böyle dar yollarda da dikkatimiz dağılmasın diye. Çünkü insan konuşurken, bir konuya odaklanırken aynı esnada yola da odaklanması gerekiyor. O yüzden biraz risk oluşturabilir diye riske girmemek adına şu anda böyle herhangi bir konu üzerinde konuşmuyorum. Ama sadece işte bilgilendirme adına bir şeyler söylüyoruz. Bilecik, Diriliş şehri arkadaşlar. Sağda görüyorsunuz tabelayı. Burada yol çalışması olduğundan gidiş istikametindeki yol asfaltlandığı için gidişi bu geliş istikametinde bölerek vermişler. Biz de yola uygun hareket ediyoruz. Ertuğrul Gazi, Osmanlı'nın kuruluşunda büyük rol sahibi, büyük pay sahibi olan Ertuğrul Gazi. Söğüt, İnhisar tabelalardaki yazıları okuyorum arkadaşlar. Bu arada kamera şu anda güneşe karşı gittiğimiz için bilmiyorum güzel şey alır mı, görüntü alıyor mu bilmiyorum ama çekmeye devam ediyorum. Şu anda 12. dakikayı çekiyorum. 3 dakika daha çekim yapayım. Bu videoyu sonlandırayım. Daha sonra yine yolumuz üzerinde çekim yaparız. Çekim yaptığımda yine Bir konu bu sefer böyle müsaitse ortam, bir konu belirleyip o konu hakkında bildiklerimi anlatmaya çalışırım arkadaşlar. Eğer YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sayımız ne kadar artarsa. Bu arada şunu da söyleyeyim. Eğer sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir konu varsa yazın yorum kısmına. Ben de o yorumlara göre gelen, ona göre konu belirlerim. Ve o konu üzerinde konuşuruz arkadaşlar. Bildiklerimizi anlatırız. Bilmediklerimizi öğreniriz, öyle anlatırız. Çünkü hiç kimse her şeyi bilemez. Her şeyi bilmek sadece Allah'a mahsustur. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de öyle diyor. فَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Her şeyi bilen sadece O'dur diyor. O derken Allah'tır yani. Allah her şeyi bilir. Onun ilmi sınırsızdır. Çünkü وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ diyor. Sadakallahu azim. Yani Allah'ın ilminin dışında hiçbir şey yoktur. Allah her şeyi bilir. Bizler her şeyi bilemeyiz. Bizler sadece Allah'ın bize bildirdiklerini, bize nasip ettiklerini bilebiliriz, öğrenebiliriz. Onun dışında bir şey bilmeyiz. Tabi Allahu Teala "Ed'uni estecib lekum" diyor. Biz ilim yolunda ne kadar gayret sarf edersek, ne kadar talep edersek, yani dua edersek Rabbimizden, o oranda Rabbimiz de bize nasip eder. Çünkü bize icabet edeceğini söylüyor. Biz hangi yolda gayret sarf edersek dua etmiş oluruz. O duanın karşılığına da Allahu Teala neyi istiyorsak onu verir. Çünkü biz imtihandayız. Müminler imtihanda arkadaşlar. İmtihanda, sınavda yani.
İman eden bir insan imtihandadır. Hayatı boyunca imtihan içerisindedir. Rabbim diyor ki madem ki inandığını söylüyorsun, inandığını iddia ediyorsun, o halde ispatla diyor, ispatla. İman bir iddiadır, ispat ister. Allahu Teala o yüzden madem ki inanıyorsun, o halde öyle sınava tabi tutuyor ki müminleri diyorum sınava tabi tutuyor, yani imtihana tabi tutuyor. Mümin olmayanları imtihana tabi tutmasına gerek yok. O zaten iman etmiyor. Zaten onun amel defteri tutulmamış, yani dosyası açılmamış. O inanmadığı için o başına geleceğinden habersizdir o. O bir iddia etmiyor çünkü. O inanmadığının karşılığını zaten cezasını çekecek. İnanmayanlar cehenneme gidecektir zaten. İman etmeyenler cehenneme gidecek. Şeytana uymuş oluyor. Şeytana inandığı için Allah'a inanmıyor. Bu sebeple onlar şeytanın yolunda oldukları için inanmayanlar şeytanla birlikte cehennemi boylayacaklar. Onları sınava tabi tutmasına gerek yok. Dosyası tutulmuyor çünkü. İster iyilik yapsın, ister kötülük yapsın, onun hiçbir değeri yok. Çünkü Allah'a inanmadığı için onun amel defteri, tartısı falan gerek yok. Tartılmayacak. İmtihana da tabi tutulmuyor. Dilediğini yap ama sonunda da sonucuna katlanacaksın diyor Allah-u Teala. Evet, bir konu da konuşmayacağımızı söylemiştik ama <laughs> yine de bir şeyler söyledik. Sağlık olsun. Bir dahaki videomuzun süresi de geçti. Bir dahaki videoda buluşmak ümidiyle arkadaşlar. Yüce Rabbime emanet olun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.